Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza ve videomuza hepiniz hoş geldiniz.
Hepiniz hoş geldiniz.
Bugün sizlerle birlikte kampa gidiyoruz. Bakın biz böyle giyindik ama yağmur yağıyor havada. Biz üşüdük. Bu bir hikaye gibi olacak arkadaşlar. Bir seri yapmayı düşünüyoruz. Hikaye gibi. İnşallah devam ettirebiliriz. Hadi o zaman videomuz başlasın. Kardeşim hadi kampa gidelim. Ben sırt çantamı aldım. Sen de aldın mı?
Aldım bak arkamda.
Çok tatlıymış. Benimki de çok tatlı değil mi?
Evet, ayıcıklı.
Evet. Hadi o zaman otobüse binelim.
Hop.
Ben şuraya bineceğim. Kapıdan binmedim.
Ben şoför koltuğuna bindim.
<laughs> Ben kapıdan binmedim ama şuraya. Ya beni bekle. Nereye gidiyorsun beni almadan?
Düt düt.
Beni almadan gidiyorsun. Kapıdan bineyim bari. <laughs> Bindim.
Kamp yapacağımız yer zaten çok yakında.
Evet, çok güzel bir Allah otobüs. <laughs> Çok güzel bir yere oturdum. Ömer de şoför koltuğunda. Nereye götürüyorsun bizi? <laughs>
<laughs> Oradan geçiliyor sanıyordum. <laughs> Tekrar alalım.
Orada kapı yokmuş.
<laughs> Hadi.
Kardeşim nereye götürüyorsun?
<laughs>
<laughs> Yok yok, yapamayacağız. Bunu yapamayacağız arkadaşlar. Hiç biz denemeyelim. Biz en iyisi böyle bir sunum olur. <laughs> Evet, kamp yapacağımız yere geldik.
Evet.
Çok da uzaklaşmadık aslında ama neyse. Hadi inelim. Ben indim. <gasps> Çok güzel. Yemyeşil, çok güzel.
Ben hemen çadırımızı kuruyorum. Sen gidebilirsin.
Oha, çimenlerin içinde kaldım. Sadece saçım gözüküyor.
Ee, nereye kursam acaba?
Nereye kuralım çadırı?
Buraya kuruyorum. Ah, kurdum.
Ah, çadır. Ömer çadır kurdu bize. Bu çadır su geçiriyor mu?
Hayır. Ben hemen şu yanım otobüste bıraktığım yemekleri alıp geliyorum.
Otobüsteki yemekleri alacakmış Ömer. Ben niye tekrarlıyorum? Hadi yemekleri al gel.
Bekle bir dakika. Burada çok yemek varmış.
Ben de geleyim mi?
Yok yok, gerek yok.
Geleyim, geleyim.
Gelme.
Ha, ben de bindim yanlışlıkla. Oo, hem de sürücü şeyine bindim.
Gel. Gel buraya gel.
Güzelmiş. Hem de ben sürücüyüm.
Gel.
Alır giderim otobüsü.
Gel in. İner misin?
İnmiyorum, inmiyorum. Bana ne, bana ne. Hadi gidip yemek yiyelim.
Ya in.
Ben çok acıktım.
Hı hı.
Ömer yemeğin versene. Yemek versene.
İyi ki doğdun Hilal abla. İyi ki doğdun <laughs> Hilal abla.
Pasta nerede? Am, pasta.
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Mutlu yıllar sana.
Evet. Bugün benim doğum günüm. Teşekkür ederim Ömer.
Gel seni bir öpeyim. Ah!
Sana tavuk ve bu bana bu.
Ne bu sana? Oo, bu benim mi?
Bu sana. Bu da bana.
Wow. Ya hayır. Aa, bana da bir tane varmış. Ömer bize nefis bir sofra kurdu. Bakın bu da doğum günü pastam. Evet, biz yemeğimizi yedik. Çok güzeldi.
Ay ben çok doydum, uykum geldi.
Ben de çok doydum, uykum geldi. Hava kararmadı. Birazcık gez... Uyudu. Ömer uyudu. Ben çok sıkıldım. Birazcık gezinmek istiyorum. Nasıl ayağa kalkacağım? Hah, kalktım. Şimdi ne yapsam ya? Bu ne çabuk uyudu ya. Bütün yemekleri yemişiz ya. Şuna bak. Oha, onu da yedik. Bu nasıl uyudu bari çadırın içine girseydi ya. Nem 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 mi? Rüyasında ne görüyor bu manyak ya? Ben gidiyorum. Güneş de batıyor ama olsun, ben birazcık dolaşayım.
Ay, ay, ay. İyi uyudum ama. Ay, Hilal ablam nerede ya? Of. Karavanda mı ki? Yok. Burada yok. Hmm, acaba şu tarafa doğru mu gitti? Gideyim bari.
Of ya, çok uzaklaştım. Ömer nerede bilmiyorum. Elimde el feneri var, bir tane elma var, bir tane meyve suyu var. Biraz daha aramaya devam edeceğim Ömer'i. Ömer neredesin? Hava da karardı. Of ya. Çok acıktım. Birazcık elma yiyeyim bari. Hmm, çok da tatlıymış. Aramaya devam edeceğim Ömer'i. Aa, burası ne? Burası bir... Aa, aşağı düştüm. Buradan nasıl çıkacağım? İmdat! İmdat, yardım edin. Bir yere düştüm.
Kardeşim buldum seni.
Ah, Ömer. Ömer sonunda geldin. Sen niye geldin?
Seni arıyordum.
Nasıl çıkacağız buradan?
Dur bir dakika. Çıkmanın bir yolu olmalı.
Çıkar beni. Ah, ah tut elimi.
Zıpla. Bas kafama.
Tut elimi.
Tuttum.
Basıyorum sana. Ah, çıktım.
Zıpla. Ah, ben de çıktım.
Çıktım. Ah, sen de mi çıktın?
Gel.
Ben buraya kadar geldim seni aramaya ama seni bulamadım. Sonra buraya girdim yanlışlıkla.
Neyse birbirimizi bulduk ya, önemli.
Hadi evimize gidelim. Ben kamp falan yapmak istemiyorum.
Bir şeyin var mı?
Bir şeyim yok.
İyi. Hadi bin.
Biniyorum. Arkaya bindim.
İçeri bin içeri.
İçeri bineceğim.
Üşersin.
Yanlışlıkla arkaya bindim. Heyecandan ne yaptım bilmiyorum ki. El fenerini de kapatayım bari.
Kap.
Evimize nereden gidiliyor?
Yanlış tarafa girmişiz.
Yanlış yola mı girdin? Şimdi de evi mi bulamıyoruz yani? Güneş doğuyor, hala evi bulamadık.
Az kaldı, bulduk bulacağız.
Kardeş, bizim evin yolunu biliyor musun ya? Sen ne içiyorsun ya? Bu nereden bilecek bizim evin yolunu ya? Sonunda evimizi bulduk. Evimiz burada. Arkadaşlar edindik. Bakın birisi bizim arabamızın arkasına bindi. Bir sürü kişiler var burada. Hatta atı da var. Ben salıncakta sallanmaya gidiyorum.
Ben de geliyorum.
Hadi gel sallanalım.
Ben buna bindim.
Ama ben buraya oturdum yanlışlıkla.
Yeah!
Ben buna bindim.
Uçuyorum.
Yaşasın ama nasıl bineceğim ya? Ben niye sallanamıyorum? Bindim.
İleri geri yap.
Bindim, bindim, bindim.
Vay!
Sallanıyorum, sallanıyorum.
Ay ben taklalar atıyorum.
Yaşasın. Üç kişi sallanıyoruz.
<laughs> İmdat.
<laughs> Ömer ters dönüyor.
Ay, ay.
<laughs> Ömer düştü.
Ay. Bacağım acıdı.
Aa, acıdı mı? İyi misin?
<laughs>
Hastaneye gidelim mi?
Ha, beni kucağına aldı getiriyor.
Kucağına mı aldı? Nereye götürüyorsun?
<laughs> Kaçırıyorlar beni.
<laughs> Ya kardeşimi götürme.
<laughs>
Ya kardeşimi götürmesene.
Ben daha çocukum abi, beni niye götürüyorsun?
Kardeşimi kucağına aldı götürüyor.
Nereye gitti ya abi?
Kaçırıyor kardeşimi.
Abi beni bırak abi.
Nereye getirdi seni?
Abi bırakır mısın beni?
Ya nereye getirdin? Bıraksana ya.
<laughs>
Oha, seni yere attı. Kaç kaç.
Kaçalım.
Kaç.
Niye geliyor?
Ben sürüyorum yanlışlıkla. Benim ehliyetim yok ki.
Oo, adam taramaya başladı.
Biz ne güzel salıncakta sallanacaktık. Aa, burada yemek mi var? Yemek varsa ben de varım.
Vaa, beni kaçırıyor.
Yemeğe bakın arkadaşlar.
İmdat, imdat, imdat.
Oha.
Bu benim peşimi bırakmıyor.
Oha, yemek çok güzel.
<laughs> Hayır, kurtuldum.
<laughs> Ömer orada kaçıyor. Yanıma gelsene.
Ay, ben şuraya iki dakika oturdum.
Ben yemek pişiriyorum. Yanıma gel.
Baksana bana.
Gördüm, sen oradasın. <laughs> Girdi. Ya.
Su.
Sen de hep yanıyorsun ya, bir şey oluyor.
<laughs>
Bak burada yangın tüpü var. Gel seni söndüreceğim. Nasıl alınıyor bu?
Oo, suya girdim.
Aldım yangın tüpünü. Neredesin? Neredesin sen ya? Adama sıkıyordum yanlışlıkla. Aa, suda boğuluyor. E ben yüzme bilmiyorum ki. Geliyorum.
Neredesin ya? Hadi çıkartıyorum seni hadi. Kalk kalk çık. Oh. Çıkarttım seni, kurtardım. Sen niye bu kadar küçüldün?
Ben uçmak istiyorum.
Sen mi küçüldün yoksa ben mi büyüdüm?
Sen miydin?
Ben büyümedim ki.
<laughs> Uçuyorum.
Yaşasın, biz trambolin atlayacağız şimdi.
Ay geliyorum.
Oley! Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.